Ve şimdiye kadar neler neler yaşadılar. Gülden ve Ramazan alkışlarla geliyor.
Merhabalar, adım Ramazan Öztürk. Ee, buradan kazanacağımız altınlar düğünümüzde takacağımız ilk altınlar olsun istiyorum.
Gülden Baş ben. Bir yıldır birlikteyiz, bir aydır nişanlıyız. Ee, kesinlikle çiçeği burnunda bir gelin adayı olabilirim ama elimin lezzetine güveniyorum ve çok iddialıyım.
Benimle evlenir misin?
Evet! Sen kaç yaşına gelirsen gel, benim gözümde minicik elleri, <laughs> minicik ayakları olan miniğimsin, kızımsın, evladımsın.
Babam şey derdi, bir askerliğini göreyim derdi, bir de mürüvvetini göreyim. Başka hiçbir şey istemem zaten, toprak olayım gideyim derdi bu dünyadan. Onu da hiçbirisini göremedim.
Kalbimizden geldi. Anne, baba. Geldiklerinde işte mutfağa geçtiğimizde e, annesi şey yaptı. Benim Ramazan için düşündüğüm başka biri vardı.
Aa. Annenin sana düşündüğü başka bir kız varmış ve bunu istemeye gittiği kıza istemeye gittiği gün söylüyor.
Ve mutfakta birlikte geçtiğimizde.
Ne zaman oldu bu?
O gün istemeye geldiğiniz gün işte. Bu üçünü de istiyorum. Bu üçü benim.
Üçünü mü istiyorsun?
Evet, üçü benim. Ve e, iki tane de kuzenlerim için ekleyeceğim.
Ben buradan söylüyorum. Bir taneden fazla da almam. Elin akrabana da hiçbir şey de almam.
Tamam, bir tane, bir tane alırım.
Kusura bakma. Ak
İki değil, tamam, bir tanesi olsun.
Kayınvaliden razı değil.
Sizin yüzünüzden gösterdiğiniz, bir de göstermediğiniz buzdağı var sürekli. Ne derseniz söyleyin, biz evleneceğiz. Bu kadar. Bu kadar rahat bırakın. Bitti yani bu. Benim için de öyle ve ben buna saygı duyan birisiyim zaten.
ben orada seni seni geri plana atarım.
Hiçbir zaman kendimi karşılaştırmadım.
Dinlemiyor ki.
Konuşmanı da istemiyorum bu konuyla ilgili.
Dinlemiyor ki. Ağla ağla bir ton laf söyle konuşmayayım. Olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
İstemiyorum çünkü ayıp ediyorsun. Neyi ne zaman söyleyeceğini bilmiyorsun.
Eksik bulduk biz. Beklentilerimizi karşılamadı.
Burada ne eksik? Gözünüzü seveyim ya Gülden.
İstemedim ben bu abartıyı bu kadar. O yelpaze ne? Nerede kullanacağım ben onu?
Hani takım elbisesi, hani cüzdanı?
Cüzdanını ben verdim. Bir tane göz nuru bir şey görmüyorum ben onun içinde. El emeği bir şey görmüyorum.
Oynamam yenim dar, eteğim kısa modundasınız, sürekli düğün istemiyorsunuz, sizin amacınız o. Yapmayın tamam, istemiyorum, bırak.
Yapmıyorum.
Duymuyorum.
Bu saatten sonra eğer o gelinliği alırsa ben düğün müğün yapmıyorum. Beş kuruş da para vermiyorum.
Bravo. Helal olsun oğluma.
Ne yaparsan yap, ben bir daha da kesinlikle istemiyorum.
Nikahta yapmayalım istersen, evlenmeyelim.
Al yüzüğünü de. Al yüzüğünü de, tamam mı?
Ha?
Al yüzüğünü de. Bunu da takmıyorum, bitti. Bitti.
Sen hemen gidiyorsun. Bir şey oldu kaç.
İstemiyorum. Aramızdaki her şey bitti.
Güldencim.
Bu kadar.
Gülden.
Hemen kaç.
Gülden gitme.
Bak yemin ederim kimse söylemeyeceksin.
Tamam, söz söz.
Yok oğlum bir şey söylemeyeceğiz kimse. Güzel abi. Bak şimdi.
Haklı.
Annem diyor ki işte keşke olmasaydı olsaydı diyor ama ben...
Ben haklı. Haklı.
Bu konu bir daha açılmayacak.
Bağırma bana, bana bağırma.
Nasıl geldi önemli değil. O resim hala sende ne arıyor?
Masada bağırma. Saygını koru.
Eğer tekrar bu erkek muhabbetleri devam ederse ben buradan giderim. Yarışmada da kendin kimle katılmak istiyorsan artık katılırsın. Beni istemeye geldiklerinde mutfağa çekildiğimde seni istemiyorum kızım diyerek benim yüzüme yüzüme söyleye söyleye ben mavişimi istiyordum, sizi istemiyordum dedi kişi. Dedi kişi.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Ben vallahi ben pişman oldum Gülden. Bir şey söyleyeyim. Ben burada seni
Ramazan
Ben de çok pişman
tanıdım.
pişman ol çünkü kızı bu hale getirmesi normalmiş yani.
oldum. Her şeyi bilerek, her şeyi bilerek yanında olarak çok pişman oldum.
Hayır, hayır. Oo kulağım patladı. Bağırma ne olur ya.
O zaman beni kışkırtma.
Bir git ya. Bir git, kulağımı patlattın ya.
Hem haksızsın hem haklı durumda olma. Tabii ki de devam edeceğim.
Peki.
Hayır.
Nasıl?
Gülden bitti tamam.
Saçmalama.
Bitti.
Şu an beni şok ettiniz.
İnanmıyorum, saçmalamayın.
Bu yüzüğü de ben kelip
Ay Gülden yapma. Yapma.
Yapmayın.
Sakin. Sakin hayatım, ne yapıyorsun?
etmiyoruz, tamam bitti.
Hayır sakin.
Programa da devam etmiyoruz. Düşünecekmiş ya. Ben de sonuna kadar düşüneceğim. Her şeyim de benim yanımda olmadılar. Hiç istenmedim. Çeyizinde istenmedim, şeyinde istenmedim. Mavişini gözden geçirsinler ailesiyle.
Ya yeter artık ya. Yeter tamam yeter. Ne yapıyorsan yap ya. Ben artık bittim. Ben tükendim.
Mavişini gözden geçirsinler.
Ben artık seni duymak istemiyorum. Kulağım artık burası var ya felç oldu.
Gülden'e sarılmak istiyorum Zahide Hanım, tutamayacağım kendimi.
Ben de Volkan'a sarılacağım.
Bu kız kendini nasıl tutuyor bu kadar ben bilmiyorum. Keşke arkandan nar kara, kırabilsem ama çok üzüldüm.
Ay Şiva, sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hak ettik. Kır. Narı kasayla kır Şiva.
Annen de desin demesin önemli değil.
Zahide Hanım.
Bırak ya.
Ben de istemiyorum. Tamam çık.
Zahide Hanım, ben Ramazan'la
Her şeyde yeter
Tamam bitsin.
da
artık
Vallahi Gül
konuşmak
ya.
Bebek Hanım.
Ben çıkıp
istemiyorum.
Bir dakika.
gidiyorum o zaman. Sen de gidiyorsan git.
Ben
Hayır, hiçbir yere gitme
Yeter.
Ramazan'la da konuşmak
Ramazan.
Ben gidiyorum.
İstemiyorum bu saatten
istemiyorum.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar Gül
sonra zaten.
Zahide Hanım çok özür dilerim. Ben,
Güle
Bebek Hanım.
ben gidiyorum.
güle, hoşça kal. Anca gidersin. Bay bay. Bay.
Bir şey söyleme. Göreceksin, pişman olacaksın.
O yüzüğü de sana göndereceğim.
Göndereceksin o yüzüğünü bana.
Getirmeyeceğim de.
Ben gidiyorum.
Zahide Hanım.
Getirmeyeceğim.
İşte...
Tenezzül dahi edip getirmeyeceğim.
Ya Ramazan git kalk git.
Bay bay. Hoşça kal.
Ya yeter olsun ya.
Bay bay. Hoşça kal.
Neler neler yaşandı.
Hiçbir şey kolay olmuyor. Ve iki taraf için savaşmak tek başına hele hiç kolay olmuyor.
Öyle mi hissediyorsun? Tek başına savaştığını mı hissediyorsun bu ilişki için?
Tek değilsin Gülden. Ben her zaman yanındayım. Her zaman da yanında olacağım. Hiçbir zaman da bırakmayacağım. Tamam. Şimdi bak ilk geldiğimiz günü gördün mü? Ne güzel. Çok duygusal bir an yani. Hatırlamıyor musun? Nasıl benim elim ayağım titriyor.
Hatırlıyorum.
Ya.
Yemin ediyorum böyle de ben bayılacağım.
O kadar.
Gülden sürekli bana telkinliyor beni. Oh sakin ol, yaparsın, edersin. Sürekli telkin. O gün hiç unutmuyorum. O kadar destek oldu ki o gün bana. İnanılmaz bir şekilde. Şimdi ta o günlerden kavgalar, ayrılıklar buraya geldik.
Ya biz acımızla birlikte ağlıyorduk, birlikte gülüyorduk, her şeyi birlikte yapıyorduk. Ne ara her şey saçma sapan konulara, çeyize, mua- şeye, ne bileyim örflere, adetlere, baskılara geldi, ben onu anlamıyorum yani.
Bilmiyorum ki ya.
Her şeyi konuştuk buraya gelirken, her şeyi söyledik, anlaşıp geldik. Örneğin Mavişim, o kadar sıkılsam bile çek beni kenara de ki bak böyle
Oo.
Ya şu işim olayını açmasın artık.
böyle bir durum var. Maviş nereden çıktı? Yani onu niye herkese gösterdin?
Seninle konuşulacak herkes dediğin, ben dostlarımızla, dostlar...
Niye dertlendin? Niye gittin anlattın? Ama dostlarla konuşulacak şey var, konuşulmayacak şey var.
Allah Allah. Annem, annem haklı ya, yemin ediyorum bak. Annem bazen haklı olduğu yerleri görebiliyorum yani.
Kanka olay ne olay? Onu anlamadım.
Olay ben anladım. Abi söylemiyorsun, hep üstü kapalı konuşuyorsun.
Bir şey açıklayacağım yok.
Herkes merakta bırakıyorsun.
Şöyle yapalım. Bak yemin et hiç kimse söylemeyeceksin,
Hayır yok
Tamam söz dedik.
tamam mı?
oğlum bir şey
Söz.
Gel abi.
söylemeyeceğiz kimseye.
Bak şimdi. İşte.
Oha!
Oğlum bu ne?
Neyse bundan dolayı.
Oha!
Bir gel gel buraya gel.
Bir şey ciddi mi?
Oğlum sessiz ol tamam gel.
Ciddi mi?
Oğlum dur bir dur.
Bundan dolayı.
Dur bir dur.
Bundan dolayı.
Ciddi mi bu?
Bu ciddi oğlum. Hep aynı, en muhabbet hep bundan dolayı işte.
Kanka bu- ya bir şey söyleyeyim mi?
Şu an ben ben kilitlendim.
Yani
Abi kafayı yiyeceğim artık.
Ben bir şey diyeyim.
Her seferinde
yani sadece şunu söyleyeceğim.
Artık
annem diyor ki işte keşke olmasaydı olsaydı diyor ama ben
Haklı.
ben Haklı. Haklı. Bence sen anneni dinle. Bence.
Yani haklısın. Yani biz gerçekten bilmiyorduk ama aramızda yani
Hata hepsi bence anneni dinle. Yok yok, bu muhabbet aramızda.
Ama her seferinde aynısını yapıyor. Ben vallahi de billahi yoruldum artık ya.
Anneni dinle.
Yo, ben dostlarımla içimi dökmek istedim. Yani böyle birisi vardı. Eskiden böyle bir merak ettiler onlar da. Gösterdim. Yani biraz sosyal medyadan gösterdim.
Hoş bir şey mi? Hoş bir şey mi?
Niye hiçbir şey sanırsın ki kötü bir şey yaptık.
Hoş bir şey mi?
Yani terbiyesizlik yapmadık, kötü bir şey yapmadık.
Ya Ramazan,
Ya
Böyle birisi var dedik.
keşkelerin vardı, keşkelerin.
Yani erkek erkek konuşuyoruz. Kötü bir şey de değil yani.
Ramazan bir şey söyleyeceğim. Bir kabul et, bir özür dile.
Keşkelerin vardı.
Bak, özür dileyecek bir şey yok.
Çünkü bak ilk defa
Ben özür dilemem.
Var.
Maviş dedi, ilk defa o kadar şeyi kullandı, yani isim kullandı.
Hani bunun benim dön...
Ben yani özür dileyeceğimi düşündüğüm bir şey düşünmüyorum.
İşte.
Gerçekten öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Ben kötü bir şey yaptığımı da düşünmüyorum.
Ramazan bak yine hala aynısını söylüyorsun.
Ama bir Gülden bir konuşayım mı?
Diyorum ki empati kur, empati kur.
Bir konuşayım mı? Allah Allah.
Bana yaptığın çok büyük bir haksızlıktı, empati kur.
Bak başladık gene ya. Sen sürekli niye benim konuşmamın önüne geçiyorsun ya?
Haksızlık yapmadım diyorsun, ben yanlış bir şey yapmadım diyorsun.
Bak hala konuşmamın önüne geçiyorsun. Gözünü seveyim. Bir sus da bir, bir konuşayım ben artık ya.
Bir kere hatanı kabul etsen susacağım zaten.
Ya tam diyorum ki bir şeyleri düzelteceğiz, bir şeyleri toparlayacağız. Yine aynı konuları açıyorsun. Yapma Allah'ını peygamberin, Allah'ın aşkını seviyorsan yapma. Şurada mutlu mutlu oturalım, bir şeyler yapalım ya.
Bak bunun için yanlış bir hata var ortada.
Bak açma, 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 eski ev açma.
Yanlış bir hata var. O hatanın önce kapanması lazım, tamam mı?
Peki Gülden, şimdi zor bir durum ama şimdiye kadar Gülden, e, sana bir şey söylemedim. Ramazan senin de haberin yok muhtemelen ama size şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yani Türkiye'nin dört bir yanına ve dünyaya yayın yapıyoruz. Ve burada konuşulan her şey bir şekilde muhatabının da kulağına gidiyor.
Muhakkak.
Şimdi sizin o bölümlerde Mavişim aslında bizi aradı. Çünkü burada konusu geçti ve kızın söz hakkı var. Çünkü ondan bahsedildi. Bu arada Mavişim gerçek adı değil. Ama siz hani öyle kaydettiğin için zamanında biz de artık öyle devam ettik ve şunu rica etti benden. Zahide Hanım bir daha benim adım geçerse lütfen beni yayına bağlayın. Hem Ramazan'a hem Gülden'e söyleyecek bir çift sözüm var dedi. Daha önce ismi geçtiği için, söz hakkı doğduğu için ben de bunu kabul etmek zorunda kaldım.
Burada olmasını istemiyorum. Şimdi Gülden de burada, olaylar taze.
Bence korkuyor.
Bir şey der, yanlış bir şey söyler. Önünü alamayız. Hiç ne olur ne olmaz hiçbir şeyin önünü alamayız.
Bence bağlanmalı.
Niye yanlış bir şey söyleyeceğinden korkuyorsun?
Ya bilemezsin ki Allah ya şimdi bir yanlış bir şey söyler, eskiden bir şey söyler.
Hayır bir dakika, senin korktuğun bir şey mi var ki onu göstere göstere de herkese şey yaptın?
Niye korkayım ben ya? Allah Allah. Bak, şş, bak korktuğum bir şey diyorsan işin içine yanlış bir şey girer. Korktuğum hiçbir şey yok. Benim anlamak zaten.
Ya bu konu
Tamam da sen kızın
Bu konuyu
zaten
fotoğraf
açma.
yanlış.
Bak sakladığım bir şey yok benim.
sen kızın fotoğraflarını herkese gösteriyorsun.
Gösterirken aynen.
Ben seninle tartışmak istemiyorum şu an.
Ramazan, yani bence kıza da kız açısından, Maviş açısından düşünürsek
Evet.
Bence de.
gerçekten söz hakkı
Çünkü senin
Çok
doğuyor yani.
hayatındaki herkes onu tanıyor bir şekilde
gerekiyorsa gelsin.
Aynen öyle.
Çok gerekiyorsa gelsin.
ve
Benim Gülden'le bebek konu. Üçümüz konuşuruz ama ben yayın almayı düşünmüyorum.
Korkun var o zaman.
Sen karışma Zeynep.
Ha.
Lütfen.
Hayır hayır. Ne gerek var? Bir insan eski sözlüsüyle şimdikinin şansı bir araya gelir mi, konuşur mu?
Bence de gelmez. Sen bunu fotoğrafı gösterirken,
Akıl mı?
gösterirken
ben
herkesle beraber konuşurken düşünseydin acaba?
bunu. Zahide Hanım, ben bunu elli kişiye mi gösterdim? İki tane arkadaşımla konuşuyordum.
Hayır, Şimdi kıza da hak doğuyor. O da istiyor ve ben, de bağlanmasını istiyorum.
Ben, istemiyorum. Ben, ben istemiyorum. Gülden biliyorum ne olacak.
Tamam, istiyorum.
Bir şey der, ondan sonra ortalık karışır. Ben istemiyorum.
Hayır, ne demek istiyorsa duymak istiyorum.
Tamam, bir şey demek istemiyor. Ben istemiyorum.
O kadar çok konuşuldu arkasından, haklı.
Ben istemiyorum.
Peki, şimdi ben aranızı bir dakika arkadaşlar bozmak için değil, yapmak için sizi davet ettim.
Yani.
Ama sıkıntı
Ramazan'ın bu tepkisinden sonra bağlamamanın daha hayırlı olduğunu düşündüm.
Bence de.
Tamam, bağlamayacağım o zaman. Tamam.
Bence de.
Ki kıza söz verdim aslında.
Tamam, hadi biz yemeğimizi bitirelim.
Peki hadi, o zaman yemeğinizi bitirin.
ya.
O var ya, dolmanın şeyi haline <laughs> benzedi. Dolmaya benzedi.
evet, evet, Dolmaya çok benzedi.
Nişanlısı eskide kalmış. Şimdi alıp da yani onu gündeme oturtmanın ne alemi var?
Yanlış ediyorlar. Gülden bu.
Çocuk haklı yani, ben Ramazan'ı haklı görüyorum değil mi?
Bence de. Bağlanılması lazımdı, konuşmamak lazım.
Yani bugün hiç gerek yok bu konuyu.
Eskiyi bir de ortaya çıkartmamaları gerek.
Eski ne eski, eskiye kaldı bu. Geriye bakmayacaksın, önüne bakacaksın.
Aynen öyle.
Bence kızın bağlanması gerekiyor. Sonuçta burada haftalarca maviş maviş diye e, adı sanık sayıklandı ve bir şekilde bu olaylara dahil oldu.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hayır.
Bence Ramazan bağlanmaması için aslında bunun altında bir neden var.
Evet,
Hayır, hiç sanmıyorum, hayır.
Bir şeyi saklıyor. Gülden'in bir şeylerden haberi olmamasını istiyor.
Ya da etkileneceğini düşünüyor belki de.
Tabii.
Kızlar bir şey soracağım.
Duyarsa.
Araya giriyorum ama siz eşinizin, nişanlınızın eski kız arkadaşıyla, sevgilisiyle böyle kale alıp görüşür müydünüz?
Ama Ramazan dilinden göz çıkartmıyor, fotoğraflarını gösteriyor.
Ben asla... Hayır, hayır, Hayır canım.
Kıza da bir söz hakkı doğuyor.
Hayır, kullanmasın. Eski, eski sevgilisinin ne söz hakkı var?
Ama Ramazan fotoğraflarını gösteriyor.
Ben- Ben bak o gayri ihtiyari olmuş.
Zaten Ramazan...
Evet, <clears throat> yanlış bir şey. Tamam ama o konunun artık orada kapanması gerekiyor. Ben asla eski sevgilisiyle, eski nişanlısıyla muhatap dahi olmam.
Ben olsam bir şekilde
Aferin.
O ben ne düşünür biliyor musun?
Aferin.
Hayır.
Aferin.
Ne düşünür biliyor musun?
Aynen.
Aa, hala benim adım geçiyor. Demek ki beni unutamadı. hala...
Ama şu an zaten
Ama yeter. Hayır, ben...
Ama bir şey diyeyim, şöyle de düşünmüyorsunuz. Ramazan'ın bu konuları açması zaten Gülden bunu düşünüp daha Ramazan'a bağlanmaması gerekiyor yani.
Tabii. Bilmiyorum,
Ramazan'la yan yana gelmemesi gerekiyor.
Ben olsam, o kızın yerinde ben olsam, kesinlikle bir şekilde O kızın yerinde ben olsam bir şekilde ben bağlanırdım.
O onun gururunu kırmış. dakika Zeynep.
Ben de bağlanırım.
Ben asla muhatap olmam, asla.
Çünkü benden söz ediliyor.
Bitmiş bir mevzuyu kalkıp da Gülden'in buradan yeniden e, onunla muhatap olmaya çalışması, onunla görüşmek istemesi, her konuya vakıf olmak istemesi bence hiç doğru. Ve-
Yani ne münasebet. Bizim eskiden mesela on tane kız arkadaşımız varsa onuyla tek tek mi görüştüreceğiz? Hepsiyle insan bir şeyler yaşamışlığı, bir şeyliği olmuş oluyor, bir mazisi var.
Yani çok saçma bir yerden vuruyorlar.
Geçmiş, geçmiş geçmişte kalması lazım.
Aynen canım ya.
Tekrar konular açıldığı zaman sıkıntı.
Ne münasebet benim şimdiki eşimle görüşecek ya da nişanlımla görüşecek.
Yok.
Ben şahidim.
E, aklı onda devamlı. Bak sana fotoğrafını göstermiş.
Sadece bak olay olay sadece bir şeyi merak ediyorlar konuşma arasında.
Öbürlerine göstermiş.
Orada gösteriyor, bitiyor, bu kadar.
Abi şurada bak şöyle bir yanlışınız var. Ben bu zamana kadar eğer onu zaten unutmasaydım bugün yanımda o olurdu. Gülden olmazdı. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Bugün yanımda kim varsa zaten o benim kaderimdir inşallah. Her zaman da onunla yoluma devam ederim. O gün sadece konusu açıldı. Sadece kimdi diye soruldu bana. Ben de bu diye hani bu dedim yani eski sözüm buydu. Merak ettiler. Konusu açıldı hani eski sözü nasıl biriydi, kimdi
Kim merak
Ramazan,
diye yani. Bu kadar
etti?
bir şey söyleyeceğim.
basit bir şey.
Gerçekten aklında olduğu için mi Mavişim o fotoğrafı gösterdim beylere?
Sergen yüzünden.
Yoksa
Şöyle. Olay tamamıyla tesadüfen orada açıldı tamam. Ama neden açıldı bu konu bu zaman? Bu kadar zaman.
tesadüfen?
Bu kadar zaman sonra bu konu niye açıldı?
Tesadüfen mi?
Bu kadar zaman sonra ben niye eski sözüm bu diye insanlara bunu söyledim?
Evet. Evet.
Neden biliyor musunuz? Gülden beni yordu.
Senin sözlün müydü bu kız?
Eski sözlüm.
E o zaman o bir şey yani sonuçta.
Gülden beni biraz yordu açıkçası.
Zahide Hanım ben kesinlikle inanmıyorum.
Karşılıklı yorulduk tabii ki.
Burada biliyorsunuz bu kadar olay yaşadık. Az hafif alınacak şeyler değil bunlar. Hiç hafif alınacak şeyler değil ve yani kim olursa olsun bunları kaldıramaz. Ya Allah var şimdi bak, bakın. Yani eski sözümde böyle bir şeyler yaşamadım hayatta. Eski sözümde böyle bir şeyler yaşamadım hayatta.
Oo, işte bundan bahsediyordum.
Sonsuzluk gülüymüş. Efendime söyleyeyim işte yirmi beş bin liralık bilmem neler. Tamam bazı sorunlarımız vardı ki biz de onunla ayrıldık tamam. Bir şey demiyorum.
Mavişiyle böyle sorunlar yaşam...
Ya Mavi şimdi niye vurgulup duruyorsun sen? Ben anlamadım sürekli ya.
Ama öyle Allah var onunla böyle sorunlar yaşamadık. E yaşama o zaman. Ayrılmasaydın. Niye gelip benim de canımı yakıyorsun o zaman?
Ya insana keşke dedirtiyorsun biliyor musun?
İşte benim canımı niye yakıyorsun o zaman ya? Gelme. Gelmeseydin o zaman.
Yani vallahi keşke yaratıyor. İnsana yani şurada tadımız tuzumuz bozulmasın diye.
Bak yine aynısın, yine aynısın.
Ya bak Gülden tadımız tuzumuz bozulmasın istiyorum.
Bak yine aynısın, yine aynısın. Sen neyi nerede konuşacağını bilmeyen bir adamsın.
Bak yapma yapma. Ben neyin ben ben patavatsızım yani.
Ağzından çıkarken sözler patavatsız değil.
Ben ne konuştuğumu bilmiyorum yani öyle mi? Ben ağzı gevşek benim ağzım yani.
Ağzından çıkarken bir insanın kalbini nasıl kırabileceğini, nerelerine dokunduğunu bilmeyen bir adamsın.
Sen de bilmiyorsun bunu.
Bunu bir kabul et.
Sen de bunu bunu bilmediğini daha önceki günlerde bana gösterdin.
Belli oluyor. Belli oluyor. Belli oluyor.
Helal olsun sana.
Tabii.
Sana helal olsun.
Tabii tabii.
Gülden
Yüzüğün bile
Şurada tadımız
bence
alındığında beş bin lira muhabbeti
tuzumuz bozuldu yine.
içinde kalan, soramadığın ne varsa Ramazan'a sormalısın.
yaptınız.
Konuşamazsanız bu iş devam edemez, ilerleyemez. İçinize atmayın ve söyleyin.
Ben de öyle görüyorum.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.